Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki saat Genie Farmı serimizin on üçüncü bölümüyle sizlerleyim. Vurmasaydın iyiydi. Bu bölümde iki saat boyunca görmüş olduğunuz kongaları kesmeye çalışacağım ama arkadaş vurmazsa eğer bu slot diğer slotlara göre yüzde elli daha güzel bir coin atıyor. Bu nedenle bu slotu çekiyor olacağım. Öncelikle üstümüzde iki yüz üç dört yüz seksen sekiz coin var. seksen üç H P. Bol bol H P yakacağız. Vuruyorlar çünkü. elli yedi volt desek. Yeni iki on dokuz yedi yüz beş. Önceki bölümde mobu gösterdim mi? Gösterdim diye hatırlıyorum. Grail bölümünü izleyenler bilirler. Şimdi burada iki saat boyunca Kongo keseceğiz. Hakkımızda hayırlısı olsun. Tabii hemen bir köpeği çıkartalım. Bakalım şu büyük hayvanın adı Kongo muydu onu hatırlamıyorum ama biraz range'i arttıralım. İnşallah gelip de bana vurmaz o büyük. bir nokta bir K. Çok iyi para abi. Diğer slotlar beş yüz yedi yüz coin veriyordu. bin iki yüz. Oo, buradan coin kasacağız ya. Ama H P de yiyecek yani. Vuruyorlar çünkü. Allah'tan seri vurmuyorlar. Bizlere desteklerini esirgemeyen PazarcıNazım'a teşekkür ederim. bir nokta üç verdi. Bakalım iki saat sonunda buradan karlı çıkabilecek miyiz? Buranın çünkü boost drop'u da yok. Ulan spike sekti. iki saat yeni farmımız başladı. Arkadaşlar R P R'miz gelmek üzere. Ben hiç riske atmadan gidip R P R yapmak istiyorum. Şuradan gitsek sanki olur gibi. Üzerimize üç yüz altmış üç K para birikti. on tane büyük potlardan geldi. beş tane görev itemi galiba bunlar. yedi tane de klasik solar solar. Şu anda farm aslında üzmeyecek şekilde ilerliyor gibi düşünebilir miydik ki R P R yaptık. Bir de pot da alacağız tabi. İyi, bir tanecik pahalı çöp atmış. Ee, ben potlarımı tabi tazelemem lazım. Boşuna yürüdük. Bu ne? Bilmediğin şeylere tıklama. altmış adet bundan, kırk adet bundan. Şu anda yirmi K kârdayız. <laughs> Bu farm kazandırır normal şartlarda ama pot gideriniz olmazsa güzel coin atıyor. Yani D C Premium'lu olsak herhalde saatte bir M falan coin alırız yerden. Hesabıma göre on dakikada elli K attı. elli altmış K civarı attı. Bir de ben yavaş kesiyorum yani itemlerden ötürü. Bence burası bir değerlendirilebilir. Güçlü bir karakteriniz varsa bir tur bir iki saat oturtun derim. Ben kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar item patlamış ve manayı sömürmüş. Fark edemedim. Benim hatam. O nedenle bu mana masrafını yazmayacağım. Muhtemelen elliye elli mana ve H P olacaktı. O elli Manayı bankadan alacağım. otuz tane takviye H P yapalım. elli tane oradan alacağımız için de on tane de M P takviyesi yaptım. Bu arada bir tane Monster Stone düşmüş. Hayrına bir tane atmış sağ olsun. R P R'lerimiz gelmiş. Yani bu Swordbreaker'ın R P R'si çok çabuk geliyor nedense. Şu ana kadar seksen K basmışız. Benim burada potlarım vardı. Farm'ın elli iki dakikası kaldı ve elimizde şu ana kadar bir tane Monster Stone var. Kastığımız para yetmiş K bile değil. Bu nedenle bu farmda yine kısır geçiyor. Çar sağlam olsa daha farklı farmlar deneyeceğim ama çarın gücünün yettiği kadar farm atabiliyorum. elli iki dakika sonra görüşmek üzere. Araya girmenin manası yok. Absürt bir durum olmadıkça devam. Arkadaşlar server kapatılıyormuş. O nedenle bu videoyu server kapatılana kadar çekeceğim. Üstümde gördüğünüz gibi çöpler ve iki yüz on K'ya yakın coin birikti. Bir adet de M S çıktı son durumda. yedi dakika sonra server kapatılacak. Tam gününü seçmişim. <laughs> dörtte server res geliyormuş. Bakalım yedi dakika içinde ben tekrardan kayda girerim. Son durumu gösteririm ve server kapanır. Arkadaşlar bu son mobumuz olsun. Zaten R P R'de gelmek üzere. Elimizdeki silahın yüzde dokuz durability'si kaldı. Bu da bu evin içine giriyor. Bayağı bir mana yaktırdı bana orada bedavaya. Son üç dakika kaldığında yani birazdan hemen town atacağım. Şu iki mobu da keselim. Zaten çok verimli bir farm olmadı. Dalma hiç abicim ona. Sonda bon staff verdi, güzel. Çöp çöptür. Nadiren verdiği iş. Hemen hemen kapatılmadan şunlar abi iki yüz K para yedi. Bak gider ayak beni mutlu etti. Böyle böyle vallahi böyle böyle kurtarıyoruz paçayı. İki Monster Stone. Hemen R P R'lerimizi yapalım. Server kapanmadan otuz beş tane büyük potlardan üstümde seksen üç H P altmış M P varmış. Hemen altmış M P tamamla seksen üç H P. Buna da paramızı harcadık. Wolf'i yazmış mıydım ben? Yazmışım, elli yedi Wolf var. Ulan çok az kaldı. elli bir tane de Wolf'ümüzü aldık. Üstümüzdeki başlangıç itemlerimiz tamamlanmış oldu. Bu durumda baktığımızda yedi yüz otuz K, beş yüz K kasmışız. bir saat kırk dakikada. Hemen kesilen mobu göstermek isterim. yirmi bin yüz elli. yirmi bin yüz elli mob. Yani dört yüz elli mob kesmişiz gibi görünüyor. Yani yavaş kestiğimi zaten söylemiştim. Hızlı kessem daha iyi karlar elde edebiliriz. O Bone Cleaver'lar sürekli çıkarsa bir de üf diyorum ve videoyu burada sonlandırmak zorunda kalıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoları beğenip kanala abone olarak bana destek sağlamış olabilirsiniz. Desteklemek isteyenler videoyu beğenebilir. Kısaca böyle söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalınız.